Öğrenci.
Ben sürücüyü alayım mı? Herhangi bir şey yok.
Şimdi Murat da gelecek ya. Murat'a veririm. Sıkıntı yok.
Tamam beyefendi, siz bana
Ne servisi çekiyorsun? He? Taksi.
Şey komiserim şimdi bizim bu
Bu yolun zaten her zamanki hali. Daha deli gibi geliyor millet bu yola.
Çok hızlıydı ya. Yani yapacak bir şeyim yoktu yani.
Allah verilmiş sadaka azmamış. Boş verin yani Allah'tan.
Benim hani ne fren ne gaz bir şey yapamazsın ki, ne yapacaksın? Zaten bir anda oldu. O nasıl çıktı oradan ben anlamadım ki. Deli gibi geldi ya.
Yok boş verin ya, Allah'tan bir şeyimiz yok yani.
Sen dua et sola sağ kaymadık biz.
Evet.
Sağa yani sağa çevirdi.
Sol şerit bulurken adam yani solun arkası sağa geçip
Bizim arkamızdan hızlı bir şekilde geliyor.
yani
Sol şeritte dolu. Bir fren yaptı olmadı, çarpacak baktı, sola çekti, vurdu yani.
Belki de belki de geç kaldı herhalde şeye hani.
Çok hızlıydı Mustafa.
size o zaman şu tam dönüş yerinde
Şurada
Evet.
vurdu değil mi?
vurdu, şurada ha.
Evet.
Siz dönerken soldan vurdu.
Ya onun ne muayenesi, ne ruhsatı, ne sigortası, hiçbir şey yokmuş adamın ya.
Allah'tan sağ tarafa geçtik biz. Yoksa var ya. Abi bir de diyor ki bize sizin burada ne işiniz var?
He.
Ya ne işiniz var ya? Allah Allah.
Olur mu canım, o kadar tabelalar var. Sürücü eğitim var.
Hayır yani sinyal yanıyor abi. Sinyali yanıyor bu arabanın.
Ya sen olmasan başka birisi olacaktı.
Görseydin sen, ben tamam dedim gittik. Yani hakikaten şeyden çok kötü gözüküyordu. O aday ne yaptı? Aday çok şeydi ya.
Ha? O kime gitti ya şey hastaneye.
Nereye gitti? Sen hastaneye gitmeyecek misin?
Değil mi? Gideceğim. Gideceğim. Ben de gideceğim.
Götüreyim istersen.
Fikret, benimle işiniz var mı? Ben bir hastaneye gideyim ya. Tamam.
Hadi.
Götürdü kalmadı. Sen hemen nereye gittin? Tamam.
Sol yap, sol. Sağ yap, sağ yap, git. Al git, şuraya git. Al oraya kadar. Tamam, frene bak oğlum. Deniz uçma bile, fren fren bakma.
Biraz kaldık artık, daha çıkış yok. Dolmuşta çalışıyor. Dolmuş dolmuş. Bu sabah geldi, bu sabah ne geldi? Bu arada Serkan abi.